Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bildiğiniz gibi yakın 2021 yılında bir bozkurt sel afeti yaşamıştık. Yani şöyle işte kendi küçük bir hastanemizi
Pınarbaşı ilçesi Horna Kanyonu'na 1 kilometre kala bir trafik kazası meydana gelmiş. Bir araç suya devrilmiş.
Tamam. Pınarbaşı Horma Kanyon girişi mi beyefendi?
Evet, Pınarbaşı Horna Kanyonu.
Olay yerinde yaralı sayısı hakkında bilginiz var mı? Görebildiniz mi kazayı?
Bir kişi araçta sıkışmış şu an.
Olay yeri güvenli değil. Olay yerine bir AFAD ekibi, bir UMKE timi istiyoruz.
Yavaş yavaş.
Boyun bende, boyun bende.
Kol bende.
Boyun bende, devam.
Bırak abi, gitsin, bırak, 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 kendini bırak. Bırak, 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 gidiyor. Gidiyor, boynu ben. Abi yer yok, yer yok. Bak, yer yok. 10 dakikada Ha, kaçırmayın. Yavaş, yavaş, yavaş abi, yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş.
Pınarbaşı ilçesinde kanyondayız. Hormon kanyonundayız. Bugün UMKE'nin bir tatbikatını gerçekleştireceğiz. Bizler bugün burada kanyonda özel bir çalışma yapacağız, tatbikat yapacağız. Tatbikatımızda birkaç olayı aynı anda gerçekleştireceğiz. Olay şöyle başlıyor. Bir köylümüzün yolda Kendi Pınarbaşı Kanyonu'nda giderken içinde arkasında kimyasal tarım ilaçlarının bulunduğu bir aracın devrilmesiyle başlıyor sürecimiz. Buna bağlı olarak kimyasalların dereye karışması ve burada bir aracın kazasına bağlı olarak bir afetzedemiz var. Kazazedemiz olacak sahada. Burayla başlıyor sürecimiz. İşte 112 ve AFAD'ın sürece başlamasıyla bu kimyasalların hem denetlenmesi hem kişinin kurtarılma çalışması başlatılacak. Daha sonra suda alınan numunelerin değerlendirileceğiz. Daha sonra tabii toplumumuzun da bu kazanın etrafında toplanmasıyla ikinci bir olayımız daha gerçekleşecek bu afette. Arkadaşlar, daha doğrusu etrafında izleyen kişilerin köprüde uzun süre daha da fazla ağırlık oluşturmasına bağlı bir köprünün halatlarının koptuğunu göreceğiz. Burada da dereye daha da fazla afetzedenin 10 kişinin düştüğünü göreceğiz. Burayla ilgili de bir kurtarma çalışmalarımız olacak. Bu tatbikatta sadece UMKE değil, ilimizde bulunan AFAD, JAK, İHH'nın kurtarması ve KADASK ekiplerimizle birlikte 90 kişilik bir tatbikat planlandı. Bu konuda biz de 23. bölge olarak Kastamonu, Çankırı ve Sinop'un koordinasyonunu gerçekleştiriyoruz. Pınarbaşı Horma Kanyonu bizim Kastamonu'nun doğal güzellikleri arasından çok özel bir yer. Kanyonumuzun 3 kilometrelik bir yürüyüş parkuru var ve yürüyüş parkurunun sonunda bir Ilıca şelalemiz burada bulunuyor. Coğrafyamız birçok doğal güzelliklerini barındırıyor. Bunlardan çok özel yerlerden birisindeyiz aslında burada. Bunda bu tatbikatı yapmamızın bir özel sebebi de şu: hem kanyonumuzun zorluk derecesini görmek, burada birçok turisti aynı anda ağırlıyoruz ve oluşabilecek çok zor afetlerden biridir. Bir kanyon içinde oluşabilecek bir sağlıkla ilgili problem. Biz bunu arkadaşlarımıza tatbik etmek istedik. Hem sahada kendimizi tecrübe etmek istedik ve sahada insanlarımıza şunu göstermeye çalışıyoruz. Bu kanyonda hepiniz sağlıcakla dolaşabilirsiniz. Bizler bu konuda kendimizi hazırlıyoruz. Sizlere oluşabilecek tüm sağlık problemlerinize il olarak, AFAD olarak bütün ekiplerimizle sizler için çalışmaları yapıyoruz. O yüzden hepinizi de kanyonumuza sağlıcakla bekleriz.
Kanyonlarıyla, mağaralarıyla, Horma Kanyonu da o kanyonlarımızın önde geleni, içindeki geçiş parkuruyla son günlerde Sayın Valimizin de dikkat buyurduğu gibi kanyon güvenliği, kanyondaki geçiş güvenliği önemliydi bizim açımızdan. Çünkü buranın işletmecisi biziz, bunu biz üstlendik. Buradaki riskleri de tabii ki belediye olarak biz üstleniyoruz. İşte bu açıdan tam da bu güvenlik önlemleri neler olabilir, nasıl Önlemler alınmalı toplantılarının arifesinde bu tatbikatın burada gerçekleşmesi de bizi ayrıca mutlu etti.
Türkiye'de siyasi.
Var var ya. Sana vermediler mi?
Kimsedir şimdi.
Çayımız kahvemiz var.
Amaç neydi? Ortak çalışma nasıl olur? Bir hatamız olur mu? Eksiğimizi görmek. Bu yüzden ben Sağlık Müdürüme teşekkür ediyorum. Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Burada planlanması tabii güzel. Biliyorsunuz geçen bir teleferik kazası oldu. Onun üzerine zaten biz de biliyorsunuz bir olay olduktan sonra bir şeyler yapılıyor, planlanıyor. Biz de burada bir olası bir olayda nasıl çalışacağımızı göstermek adına bir çalışma yaptık. Ekip çalışması yaptık. Başarılı da oldu. Önemli olan burada onu yapmak. İşte eksiklerimizi falan da gördük. Ve bundan sonra daha iyi olur inşallah.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.